Hayatımız Sigortalı'dan merhaba. Bu hafta sigorta acentelerini konuşacağız tekrardan. Çünkü sigorta acentelerinde bir seçim heyecanı söz konusu. Önce delege seçimleri var. Daha sonrasında bir sigorta acente meclis kurulacak ve sonrasında da SAİK yönetimi belirlenecek. Bu haftaki konuğumuz Ankara'dan Ankara Sigorta Acenteleri Derneği Başkanı Kemal Gazioğlu. Sağ olsun bizi kırmadı, Ankara'dan buraya geldi. Hoş geldiniz Kemal Bey.
Hoş bulduk.
Öncelikle isterseniz siz, ben çok aktif bir dernek başkanı olarak biliyorum sizi ve duyuyoruz çünkü sürekli iletişim halindeyiz. Haberleriniz geliyor bize.
Teşekkür ederim.
Neler yapıyorsunuz? Yani Ankara Ticaret Odası'nda meslek komitesi de seçildiniz ve orada çok etkin olmaya çalışıyorsunuz. İsterseniz oradan başlayalım. Sonra devam ederiz sayıyı.
Evet. Can Bey, teşekkür ediyorum öncelikle. Acentelerin sesini bu program vasıtasıyla bütün Türkiye'deki 16 bin acenteye ve yanımızda çalışan teknik personel arkadaşlarımıza duyurmamıza vesile olduğunuz için. Biz 4 Mayıs'ta Ankara Ticaret Odası'nda meslek komiteleri seçimleri yapıldı ve seçimleri mütakip göreve geldik. Göreve geldiğimizin hemen sonunda acent arkadaşlarımızı Ankara Ticaret Odası'nda topladık ve onlarla bir anket yaptık. Onlara bir takım sorular sorduk. Bu soruların çok spesifik olanların içerisinde bir tanesi ATO olarak Ankara Ticaret Odası Meslek Komitesi, Sigortacılık Meslek Komitesi olarak bizden ne istiyorsunuz dedik. Birinci sırada eğitim çıktı.
Evet.
Bilinçlendirme çalışmaları çıktı. Ve biz bunu kendimize rehber edindik. Bu çerçevede öncelikle reasürans konusunu gündeme aldık ve Hazine Müsteşarlığı Sigortacılık Genel Müdürü Sayın Ahmet Genç'i davet ettik. Sağ olsun kendisi güzel bir sunum yaptı bize, acent arkadaşlarımıza. O toplantıyı yaptık. Akabinde Sigorta Denetleme Kurulu Başkanı Sayın Arif Hikmet Cesur'u davet ettik. Sağ olsun o da kırmadı bizi. O da gelip denetim, sigortacılıkta denetim ve acentelerin bu denetimdeki yeri konulu çok güzel 3 saat süren bir konferans sundu. Bununla beraber Ankara Ticaret Odası'nda biz hizmeti Sigortacılık Müdürlüğü'nde hem sigorta acenteleri, brokerları ve bölge müdürlükleri hizmet aldıkları bir müdürlük vardı. Hem de tekel ve alkol piyasasına hizmet veren 10.500 civarında bayinin hizmeti veriliyordu. Biz yönetim kurulu olarak Teklifte bulunduk. Dedik ki biz ayrı hizmet almak istiyoruz. Sağ olsunlar bir numaralı kararımızdı bu. Yönetim kurulu, ATO Yönetim Kurulu da bu kararımıza uyarak bu masayı ayırdı. Önümüzdeki günlerde sadece sigortacılık faaliyeti yapan acenteler, brokerların bölge müdürlükleri, eksperler ve sigorta şirketlerinin bölge müdürlerine hizmet verilecek. Ve buradaki acente arkadaşlarımızın karşılaştığı sorunlarla ilgili bir liste çıkardık. En çok hangi konularda tıkanıklık yaşanıyor diye. Bunlara ait ATO'ya gelirken hangi evrakları getirmeleri gerektiğine dair bir takım bildiriler yayınladık. Yani teknik personel işe aldıysanız onunla ilgili şu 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 evrakları gelirken getireceksiniz. Şirketinizin sermayesini artırdıysanız şu evrakları getireceksiniz gibi önceden gelmeden bir takım kontrollerin yapılacağı listeler yayınladık.
Vakit kaybını önlemek için en azından, değil mi? Git gel olmasın diye.
Aynen öyle. Aynen öyle. Akabinde de son olarak sigorta acenteleri bölge müdürlüklerini çağırdık. Bölge müdür arkadaşlarımızı çağırdık. Hem bireysel emeklilik hem teknik branşta. Onlarla çok güzel bir sohbet yaptık. Bu ticaret odasında ilk oluyor Can Bey.
Evet.
Onlarla bir konuda şöyle bir hemfikir olduk. Eğitim konusunda. Bu sadece kaskodur, trafiktir, sağlık sigortaları gibi değil. Yani biz öyle bir yol çizelim ki dedik. Artık acente arkadaşlarımızın geleceğe dönük bakış açılarını değiştirecek. Ofis otomasyonundan tutun da işte çapraz satış nedir? Gündemde değişiklikler neler oluyor? Dünyada neler oluyor? Satışlarımızı artırmak için ne gibi bir takım tedbirler gerekiyor? Bunları tartıştık ve bununla ilgili bir seri eğitim yapma kararı aldık. Kısmetse önümüzdeki hafta tekrar bir araya geleceğiz. Hangi sigorta şirketi hangi konuda bize destek olacak ve ATO çatısı altında olacak bunların hepsi. 3 veya 4 grup halinde yapmayı düşünüyoruz. Bu 3 veya 4 grubu acente arkadaşlara soracağız. Günü, saati daha önceden belirlenmiş olacak bunların hepsi. Ve diyelim ki bir sigorta acentesi arkadaşımız diyecek ki ben birinci grupta olmak istiyorum. Bu 2 ila 3 ay sürecek bir program. Sonunda bir sertifika programı vermeyi düşünüyoruz. Dolayısıyla bir sonraki aşamada da acente arkadaşlar bitince de teknik personel arkadaşlara geçeceğiz. Hani burada SGM'i falan konuşmuyorum. Hani onların eğitimi ayrı bir şey.
Onlar zaten yapıyorlar diyorsun.
Biz Ankara Ticaret Odası olarak üzerimize böyle bir şey yüklendik. Meslek komitesi olarak bunu yapmayı düşünüyoruz.
Aslında pardon, sözünüzü tam bu eğitim kısmında özellikle <laughs> keseyim istedim.
Evet.
Çünkü sigorta şirketleri artık acentelere çok fazla ürün bazında sadece eğitim veriyorlar değil mi? Biraz azalttılar. Onun da sebebini şirket yetkililerine sorunca da sigorta acenteleri birden fazla şirketle çalışıyor. Bizim yani bize münhasıran çalışanlara tabii ki ama hani çok fazla şirketle çalışanlara bizim teker teker eğitim vermemiz çok anlamlı değil deyip biraz askıya aldılar sanki. O da görev artık size düşüyor bundan sonrasında diye düşünüyorum ben de.
Evet, yani orada şimdi geçen hafta Arif Hikmet Cesur'un, Sayın Cesur'un söylediği bir şey vardı. Sigorta Denetleme Kurulu Başkanı. Yani kasko trafikten çıkmamız lazım. Yani evet, kaskonun biz %80'ini yapıyoruz, trafiğin %95'ini yapıyoruz biz acenteler.
Ancak artık tamamlayıcı sağlık gerçeği var. Bireysel emeklilik gerçeği var. Konut poliçesi gerçeği var. Yani bizim biraz daha acente arkadaşlarla çapraz satış dediğimiz, ürün çeşitlemesi dediğimiz bu dallara da girmemiz lazım bizim. Ha bunun altyapısı da mutlaka bir takım eğitimlerden geçiyor. Bu sadece ürünü bilmek de yetmiyor. Ürünü pazarlamanın da yolunu bir şekilde bizim acente arkadaşlara ve yanında çalıştırdıkları teknik personel arkadaşlara satış politikası olarak iletmemiz gerekiyor.
Aslında tabii söylenen şu değil mi? Yani sonuçta herkesin istediği profesyonel bir acente profili. Herkes diyor ki acenteler profesyonel olsun ama hani acenteler de profesyonel olmak için ne yapmalı? Yani siz bir tarafından tutmuşsunuz işin ama diğer tarafları da var mutlaka bu işin.
Yani başa döneceğim. Yine kalıpları, bir takım kalıplarımızı kırmamız gerekiyor. Madem ki artık biz bir finans piyasası aktörüyüz, oyunculardan bir tanesiyiz. Gerçekten artık kasko ve trafik olayından çıkıp bizim sağlık poliçelerine, konut poliçelerine, ferdi kaza poliçelerine, bireysel emeklilik, yani biliyorsunuz bu yılbaşı itibariyle çok ciddi devletin desteği var. Ve geçen seneki neredeyse 9 yılın satışını ikiye katlayacak bir rüzgar yakaladık. Bunu daimi hale getirmemiz lazım. Bana göre acente arkadaş, her konuştuğum toplantıda acente arkadaşlarıma söylüyorum. Bireysel emeklilik işine lütfen uzak durmayın, yakın durun, sıcak durun. Çünkü önümüzdeki günlerde kıdem tazminatı fonlarının da bireysel emeklilik fonlarıyla birlikte olmasına dair Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde çalışmalar var. Ve bunun da ben 2014 sonu 2015 gibi çıkacağını hem hayal ediyorum hem umut ediyorum. Dolayısıyla şu anda hali hazırda sigortacı acente arkadaşımın müşterilerinin bireysel emeklilik poliçelerini ya banka yapıyor ya birisi yapıyor. Dolayısıyla biz acente arkadaşlarımıza bunu önereceğiz. Bunun yolunu göstereceğiz. Bunun yöntemini göstereceğiz. Çeşitli eğitim faaliyetlerinde bulunacağız ve önümüzdeki dönemde inşallah bu eğitim konusunu gündeme birinci sıraya oturtacağız.
Peki sizin gördüğünüz acentelerin en büyük sorunları neler? Yani hep biz burada tartışıyoruz gerçi. Sizden önce de dernek yöneticileri konuk oldu. Sizinki biraz daha farklı bazı detaylar var. Sizlerinkini de alalım o zaman.
Şimdi birinci sorun aslında bir çatı olarak kabul ederseniz bunu sahipsizlik. Yani bizim teşhisimiz sigorta acentelerinin geçmişte bir sahipsizlik var, zaten vardı. 2007'de yasamız çıktı biliyorsunuz, 5684. Akabinde Sigorta Acenteleri İcra Komitesi oluşturuldu. Yasanın içerisinde var. Sigorta Acenteleri İcra Komitesi'ndeki çalışma düzeninin olmaması biz acenteleri sahipsiz bıraktı. Hani bir laf var, mahallede en çok dayağı öksüzler ve yetimler yer. Şimdi biz şu anda sahipsizlikten dolayı en çok dayağı biz yiyoruz. Nedir sorun? Bir gece yatıyoruz, komisyonumuz %17, sabah kalkıyoruz %5, 2, 3. Sabah kalkıyoruz, hatta 0 yani.
Hatta sıfır.
Söylemeye dilim var. Veya bir gece yatıyorsunuz, X şirketinin acentesisiniz, sabah kalkıyorsunuz bir mail. Şu andan itibaren üretiminiz durduruldu.
Feshedildi.
Feshedildi. Şimdi geçen hafta konuşuyoruz, acenteleri ziyaret ediyoruz. Hemen hemen günde 4 veya 5 acente ziyaret ediyoruz Can Bey Ankara'da.
Dedi ki ya 12 yıldır çalıştığım sigorta şirketi yani bir maille benim acenteliğimi feshetti. Ve önde gelen bir sigorta şirketi. Ben dedim ya insan sevgilisinden ayrılırken bile hani bir şey yapar. Hani bir yemek ısmarlarsınız, bir şey olur ya. Bu kadar düşman değiliz ki. Yani 12 sene bir hizmet etmişsiniz. Farklı üretim yapamamasından dolayı, farklı branşta. Yani
Her sebep ne olursa olsun canım, öyle değil. Bir vedalaşma olsun istersiniz tabii ki.
şimdi kuşkusuz ve Can Bey, yani ben hepsini yapmakla yükümlü de değilim ayrıca. Yani yapamayabilirim de. Bu biraz sigorta şirketinin de bakış açısıyla doğru orantılı. Nedir? Şirket sadece kasko trafik yapıyor. Konut yapmaya kalkıyorsunuz, 3 katı fiyat çıkıyor çalıştığınız bir şirketle. Şimdi ben 20 yıllık arkadaşıma, sigortalıma nasıl satayım o ürünü? Acentesi olmasanız izah edebilirsiniz. Ama o şirketin eğer acentesiyseniz bunu izah etmeniz çok kolay değil Can Bey. Yani başka bir acenteden veya şirketten fiyat aldığında o insan görse ki ya sen de bu acentelik var, neden bana 200 lira yapmadın da 400 liraya 500 lira yaptın dese ne cevap vereceğiz biz?
20 yıllık arkadaşınızı bir şekilde mağdur etmiş oluyorsunuz. Yani görünürde öyle tabii.
Aynen öyle. Yani dolayısıyla bizim temel sorunlarımız, yani baştaki iki tane sorunumuz komisyon oranlarımızın ani kararlarla değiştirilmesi, ikincisi de haksız fesihler. Bununla ilgili çözüm önerilerimiz var. Yani nasıl olması gerektiğine dair. Mesela 1 Ocak'ta bir sözleşme imzalarsınız sigorta şirketiyle. Der ki 31.12'ye kadar benim parametrelerim bunlar. Bunlar üzerinden hareket ediyorum ben. Ha tekrar yenileyebilirsiniz önümüzdeki yıllarda. Biz buna bir şey diyemeyiz. Çünkü bununla ilgili Hazine Müsteşarlığı'yla da görüştük biz. Türkiye Sigorta Birliği ile de görüştük. Bir sigorta acentesiyle bir sigorta şirketinin yapmış olduğu anlaşmaya dışarıdan müdahale edilmesi mümkün değil. Buraya kadar tamam. Ama onun dışında siz akşam yatıyorsunuz, sabah kalkıyorsunuz, komisyonunuz sıfır. Şimdi bizim personel giderlerimiz sabit. Kendi içinde. Efendime söyleyeyim, vergimiz var, elektriğimiz var, suyumuz var, haberleşmemiz var. Bunları nasıl dengeye oturtacağız biz akşamdan sabaha?
Biraz sanki artık hani komisyonlar konusunda biraz rayına oturdu gibi. Hani eskisi gibi, yani geçmişte yaşandığı gibi birdenbire düşüşler olmuyor herhalde diye düşünüyorum ama benim bilmediğim varsa onu bilemiyorum.
Bence şimdi şöyle biraz beklemeye aldılar sigorta şirketleri. Belki işte cılız da olsa sivil toplum kuruluşları ciddi bir ses verdi. Yani asıl ses vermesi gereken insanlar vermeyince, kurumlar vermeyince biz STK'lar çok ciddi tepkiler verdik. Belki de biraz onların da etkisi olmuş olabilir diye düşünüyorum. Çünkü bununla ilgili yani yaptığımız toplantılarda, birebir görüşmelerde sigorta şirketlerinin yöneticilerine bunu açıkça söyledik. Ve eski acente tipi de yok artık. Yani bugün Türkiye Sigorta Birliği istatistikler yayınlıyor Can Bey. Diyor ki işte şu kadar üretim yapıldı, bu kadar hasar ödendi, bu kadar muallak var, bu kadar acente komisyonu var. Şimdi biz bakıyoruz, diyoruz ki 2009'dan beri yayınlanan istatistikleri aldık biz. Sonuçta acente 2009'dan beri %104 büyümüş, komisyonu %80 büyümüş.
Peki bankalar %198 büyümüş, komisyonu %550 büyümüş. Şimdi diyoruz ki ya biz size zarar verdirmiyoruz.
Burada bir haksızlık var.
Yani muallaklar deseniz öyle. Yani artık rakamları konuşturuyoruz Can Bey. Dolayısıyla toparlayayım. Sigorta Acenteleri İcra Komitesi eğer önümüzdeki dönemdeki şekilleniyor şimdi yavaş yavaş. 10 Ekim'de bütün Türkiye'de seçimler yapılacak. Güçlü bir insan grubu seçildiği takdirde ki bizim bir sloganımız var. Hiçbir kişi veya kuruluşa maddi veya manevi borcu olmayan 7 kişi arıyoruz diyoruz. Çünkü icra komitesi 7 kişiden oluşuyor. Hummalı bir çalışma yaparlarsa, gerçekten yasadan kaynaklanan görevlerini yerine getirirlerse bana göre 2 ila 3 yıl içerisinde sorunlarımızın en az %50'si 60'ı çözülür.
Biraz da aslında TOBB yönetiminin de desteklemesi gerekiyor. Hoş, SAİK yönetiminde TOBB'un temsilcisi de var. Ama geçtiğimiz dönemde hem SAİK üyeleri arasındaki bir takım sıkıntılardan dolayı hem de dediğiniz gibi belki TOBB'un biraz sahiplenmemesinden kaynaklanan şeyler. Bu sefer inşallah bir fazla destek bekliyorsunuz TOBB. Çünkü TOBB çok önemli bir kurum.
Kuşkusuz yani TOBB'la konuştuğumuz zaman aslında TOBB da bize benzer bir cevap veriyor. Diyor ki arkadaş sizin aldığınız kararlar burada yönetmelikte de yazıyor, kanunda da yazıyor. Diyor ki alınan kararlar 15 gün içerisinde TOBB Yönetim Kurulu tarafından onaylanır diyor. Yani aslında siz SAİK olarak kararı alsanız 15 gün içerisinde TOBB Yönetim Kurulu bunu yayınlayacak zaten. Yani siz kendi içerinizde belki biraz da çatışma içerisindesiniz demek istiyor ki bu çatışmanın ne olduğunu da zaten bizim camiamızda herkes bunu biliyor. Ha, burada sistemsel de kurgusal da bir hata var Can Bey. Şimdi biz 10 Ekim'de herkes delegelerini seçecek bütün Türkiye. İşte 250 delege seçecek. Sonra bu 250 kişi toplanacak, 40 kişilik sektör meclisini seçecek. Sonra bu kalan 210 arkadaşımız evlerine dönecek. Geçmişte böyle oldu çünkü.
Evet.
Sonra bu 40 kişi tekrar toplanıp 7 kişiyi seçecek. Sonra bu arkadaşlarımız da evlerine dönecek. Biz bunun değişmesini istiyoruz. Çünkü burada bir otokontrol yok. Yani 7 kişiyi seçiyorsunuz. 7 kişi 4 yıl boyunca görev yapıyor. Ya bu arkadaşların bir denetim mekanizması yok ki. Aşağıdan yukarı doğru sorgulayacak hiçbir mekanizma yok ki. Biz şunu öneriyoruz. Evet, bu 250 tane delegeyi biz seçelim. Daha sonra da her ilde bir SAİK delegesi olsun. O ilde ve bağlı ilçelerdeki SAİK'in gözü, kulağı, beyni, her şeyi olsun. Yani bir acente arkadaşımızın başına bir şey geldiğinde başvuracağı bir arkadaşımız olsun. Sonra bu arkadaşlar yani delegasyonla 6 ayda bir Ankara'da toplanalım. Ne oluyor? Sizin ilinizde, bölgenizde ne gibi sorunlarınız var? Bazı sorunlarınızı bize ilettiniz, biz bunları çözdük, bu sorunlar hala devam ediyor mu şeklinde. Sonra sektör meclisi 40 kişilik ki yönetmelikte ve yasada açık madde var, diyor ki yılda bir kere toplanır.
Toplanmadığını herkes biliyor. Sonuç itibariyle biz 3 ayda bir de sektör meclisini toplasak icra komitesiyle beraber. Sonra da icra komitesinin geriye çağrılma hakkını koysak sektör meclisinin. Yani desek ya Kemal Gazioğlu sen gittin ama kardeşim, Hasan Yıldız sen gittin ama kardeşim gerekli verimliliği alamadık biz. Salt çoğunlukla yani 21 kişinin oy vermesiyle beraber ben Hasan seni çekiyorum kardeşim, Mehmet'i gönderiyorum, Ayşe'yi gönderiyorum. O zaman ne yapacak bu 7 arkadaşımız? Tabii ki toplantılara katılacak ve verimlilik sağlanacak. Ha bunun dışında tabii ki 7 arkadaşımızın tamamına düşmüyor bu görev ama yine kanundan gelen maddesi var. Diyor ki yeteri kadar personelle çalışabilir. Biz şimdi merak ediyoruz kaç personel var SAİK'in, biz bilmiyoruz. Halbuki danışman bir hukuk bürosuyla anlaşabilirsiniz. Hukukçulardan destek alabilirsiniz. Mali müşavirlerden destek alabilirsiniz. Bugün benim arkadaşımın acenteliği feshediliyor. Gidip bir hukukçuya danışacak kimsesi yok. Ki biz Ankara Ticaret Odası'nda Başkanım Sayın Salih Bezci'den de sözünü aldık. İnşallah yılbaşından itibaren hukuk ve mali konularda ücretsiz danışmanlık yapılacak hizmetler verilecek Ankara Ticaret Odası'nda. Dolayısıyla bunu SAİK'in acente bazında yapabilmesi lazım. Bütün Türkiye'de hukuk bürolarıyla anlaşılabilir. Arkadaş bir sorun varsa gel buraya danış, danışma ücretsiz. Ha sonra dava açılacaksa ona biz karışmayız. Ama danışma konusunda gerçekten ciddi şu anda arkadaşlarımın boşluk yaşadıklarını ben biliyorum.
Ben aslında SAİK'te belki bir iletişim danışman tarafında da bir ihtiyaç var. Neden biz çok sıkıntı çekiyoruz bu tarafta? Doğru bilgiyi oradan yani çok kişiler orada kendi çabalarıyla ilişkide olduğumuz kişilerden biz bilgiler alabiliyoruz. Aslında bunun ilk elden iletişim yönüyle basına duyurulması gereken bir takım mevzuat gelişmeleri var. Onlar da bizlerle paylaşılmalı. Orada bence hukuk olduğu gibi basında ne bileyim özel eğitmenlerde bir takım danışma kurulları olmasında da fayda var aslında, dediğiniz doğru.
Can Bey kanunda yazmış. Yani aslında görevlerin hepsini tanımlamış. Diyor ki Sigorta Acenteleri İcra Komitesi'nin görevi. İşte faaliyetlerini, acentelerinin faaliyetlerini acil, adil ve dürüst bir biçimde yerine getirilmesi, iş ahlakının sağlanması, meslek mensuplarının dayanışma ve sigorta acenteliği mesleğinin gerektirdiği özen ve disiplin içinde çalışması için meslek kurallarını oluşturmak. Yok. Etik kuralları oluşturmak. Bunların parayla da ilgisi yok yani.
Evet.
Etik kurallarımız yok bizim ya.
Hayır, para konusunda da bir sıkıntı yok zaten orada. <laughs> Yani gördüğüm kadarıyla.
O hiç olmadığı bir sıkıntı varsa o da paranın.
Evet, para. Peki burada SAİK Başkanlığı konusunda Ankara'dandı Levent Ergün, Sayın Levent Ergün Başkan'dı.
Evet.
Sizlerin bir söylemi var, yine Anadolu'da kalsın başkan diye.
Evet.
Bu konudaki düşünceleriniz nedir?
Can Bey şimdi o konu şöyle gündeme geldi. Bizim değişmesini istediğimiz kanun maddeleri var.
Bizim daha rahat, daha iyi çalışabilmemiz için. Bu kanun nerede değişecek? Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde değişecek. Bir taze yönetmeliğimiz var ama 5. kez taslak yolladık. Bir tanesini daha getirdim burada, son taslağı. Değişmesini istediğimiz yönetmelik maddeler var. Bunların da Ankara'da Hazine Müsteşarlığı nezdinde yapılması lazım. TOBB'un bu çatısı Ankara'da. Dolayısıyla yani Ankara'da bu işi toparlamamız gerekiyor bizim. Çünkü geçmiş 6 yılın bir şekilde artık önümüzdeki 2 yılda 3 yılda toparlanması lazım. Biz geçen hafta Sigorta Denetleme Kurulu Başkanı çok güzel bir istatistik yayınladı. Acentenin olması gereken üretim yapısıyla mevcut üretim yapısının rasyolarını koydu. Bugün 16 bin acente var. Olması gereken bu yapıda 9 bin acente var. Yani biz 6-7 bin acentenin kapanacağını düşünüyoruz şu anda. O rasyolara baktığımız zaman, yani Sigortacılık Denetleme Kurulu'nun rasyolarına baktığınızda 7 bin acentenin kapanması öngörülüyor 2015 sonuna kadar. Şimdi 7 bin acentenin kapanacağı bana göre büyük bir felaket yani.
Tabii ki.
Bizim açımızdan büyük bir felaket. Ha bunların çok acil çözülmesi gerekiyor. Çok kısa süreli alınacak tedbirler var demin saydığım çerçevede. Bunların yapılabilmesi için bu işin Ankara'da hem siyasete hem ticarete yakın hem resmi organlara yakın Ankara'da olması gerektiğini düşünüyoruz. Tabii takdir.
Peki ben <laughs> tam bu arada şunu da eklemek istiyorum. Aslında Sayın Alaaddin Büyükkaya hem sigorta acentesi hem mecliste görev yapmış bir siyasetçi, halen de Avrupa Birliği Bakanlığı'nda bakan yardımcısı.
Evet. Bakan yardımcısı. Evet.
Şimdi onun bir söylemi vardı bana da. Şunu söylüyor. Yani bir şeyler yapılması isteniyorsa bunu mutlaka bir siyaset ayağı olması lazım. Çünkü orada karar verici, kanun yapıcı orada.
Evet.
Tabii ki burada TOBB'un da desteği söz konusu. Ama sizin aslında siyaseten biraz destek bulmanız da gerekiyor işlerinizin çözülmesi için, değil mi Ankara'da? Önemli olan tarafı biraz o.
Vallahi Can Bey, siyaseten aslında desteğimiz var. Eğer bu desteği biz yönetim olarak da alabilirsek işimiz çok zor değil. Ama siyasi destek derseniz evet, şu anda siyasetçilerin tamamıyla, yani mecliste grubu bulunan 4 siyasi parti var. 4 siyasi partiyle ilişkimiz var. Hepsi bizim onlara götürdüğümüz sorunlarımızın çözüm konusunda hemfikir. Ancak ve ancak şu anda bizim tek vücut olarak önlerine gitmemizi istiyorlar. Yani bu parçalanmış yapıdan kurtulup tek vücut gidilirse ses getirebileceğimizi düşünüyorum. Can Bey, 16 bin tane acente var. Yaklaşık 60 bin çalışanımız var. Eş çocuklarımızı koyun, yani 200 bin 300 bin civarında bir kitleye hitap ediyoruz.
Evet.
Sigortalı camiasına baktığınız zaman üretimin %67'sini yapıyoruz. Trafik sigortasında açık oranındayız. %95 üretimi biz yapıyoruz. 50 milyon poliçe kesiyoruz yani. Dolayısıyla herkesle bir temasımız var.
Evet. Çok birebir doğru söylüyorsunuz. Herkesle bir ilişki söz konusu.
Peki buradaki şu anda seçimler 10 Ekim'de olacak. Orada ne bekliyorsunuz? Sizin görüşünüz nedir? Siz aday mısınız? <laughs>
Evet tabii adaylık herkesin şeyinde var yani.
Hakkıdır tabii.
Mesleğe hizmet. Ben 1989'da başladım. 24. yılımı bitiriyorum. 28 Ekim'de kısmetse 25. yılıma giriyorum yani. Bir bilgi birikimi oluyor insanoğlunda. Yaşadıklarınızla, çözebildiklerinizle, çözemediklerinizle. Ticaret odasında sağ olsun Ankaralı acent arkadaşlarımız bize teveccüh gösterdiler. Seçildik. Bir çalışma içerisine girdik. Eğer acent arkadaşlarımız yine bize oy verirlerse bizim bildirimizi biz yayınladık. Neler yapacağımızı yazılı olarak koyduk. İnternet sitemizden de duyurduk bütün acent arkadaşlarımıza. Ki hepsini de tek tek dolaşıyoruz. Diyoruz ki bakın işte insanlar bu insanlar, vaatlerimiz bunlar, yapılması gerekenler de bunlar. Eğer biz bunların herhangi bir tanesini yapamazsak yakamıza yapışın açıkçası. Biz de bunu hesabını verelim size.
Peki İstanbul burada çok etken olacak tabii.
Evet, kuşkusuz.
Yani sizin beklentiniz inşallah diyorsunuz Anadolu'da mı kalır başkan?
Bir kızı 10 kişi ister, bir kişi alırmış Can Bey. <laughs> Niyetimiz öyle ama dediğim gibi acent arkadaşlarımızın düşüncesine her zaman için saygı duymakta fayda var.
Oldu tabii.
Ben 2009 seçimlerinde de aynı şeyi söyledim. 2009 seçimlerinde bugünkü arkadaşlarımız tek liste girdiler zaten. Bu iş biraz hizmet aşkıyla da doğru orantılı. Yani
O sizde var ama değil mi sanki? <laughs> Ben bakıyorum siz bir Afyon'dasınız, bir İzmir'de, bir Ankara'da, Anadolu'nun her yerinde de varsınız aslında.
ya bu bize biraz sigortacılık acentelik kişiliğimizden de kaynaklanıyor. Yani iyi günde kötü günde acente olarak biz herkesin yanındayız. Evi yanan, evi su basan, arabası kaza yapan, efendime söyleyeyim fabrikasını hırsız giren, yani herkesin her an 24 saat yanındayız. Yani acente tanımı itibariyle daha önce de söyledim. Biz hem doktor, hem psikolog, hem mali müşavir. Aklınıza ne geliyorsa yani biz yol arkadaşıyız sigortalılarımızla. Dolayısıyla insan psikolojisinden, onların o ruh halini anlamak gerekiyor. Bugün kapı kapı dolaşıyoruz bütün acent arkadaşlarımız. Neden? Nedir probleminiz nedir? Evet, bir takım şeyleri biz biliyoruz ama ıskaladığımız bir şey var mı? Veya gelin buyurun katılımcı olun diyoruz. Bugün Ankara Ticaret Odası'nda işte 8 Ekim'de Üstün Dökmen hocamızı çağırdık. Sağ olsun kırmadı bizi. 8 Ekim'de gelecek. Gelin katılın diyoruz. Yani Ticaret Odası bu faaliyetlerin artık önünde. Yani artık kapalı değil, kapılar açık. Buyurun gelin. Biz bir şeyler sunuyoruz size veya aracılık ediyoruz bir şeylerin sunulmasına. Siz ne kadar çok oraya katılırsanız, faaliyetleri ne kadar çok takip ederseniz o kadar çok bizden hesap sorarsınız. Ama hiçbir şeye katılmazsanız hiçbir şey yapamazsınız. Bugün Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gidiyorsunuz Can Bey, çok net bir ifade söyleyeceğim. Eğer 10 kişiyseniz kimse sizi dinlemez. 10 bin kişiyseniz biraz dinler, 100 bin kişiyseniz herkes dinler.
Tabii ki. Şimdi sonuçta baktığınız zaman siz bir meslek grubunu temsil ediyorsunuz. Aslında dediğiniz gibi 200-300 bin kişi de bu işten nemalanıyor, ekmek yiyorsunuz.
Evet.
Burada benim sormak istediğim şu.
Siz mesleğinizin geleceğini nasıl görüyorsunuz? Yani çünkü rakipler var, bankalar var, işte telefonla satış var, internet var.
Ben çok iyi görüyorum.
Siz nasıl görüyorsunuz?
Ben
Çünkü süremizin de sonuna gelmek üzereyiz çünkü.
zaman çabuk geçiyor.
Evet.
Ben geleceği çok iyi görüyorum. Ben hayatımda hiç umutsuz olmadım. Hep umudu aradım. Bardağın yarısı dolu diye baktım. Yeter ki doğru yerde, doğru zamanda olalım ve kendimizi buna göre geliştirelim. Zaten bugün ticaret odasını kavgamız da bu sebeple. Yani arkadaşlar biraz kenarda kalmayın. Buyurun işin içerisine girin. Yapı değişiyor. Nasıl ki sigorta şirketleri 2007-2008'de el değiştirdi ve önce paradan sorumlu genel müdür yardımcılarını, mali işlerdeki insanları değiştirdiler. Yapı değişti. Bugün para konuşuyor mu acente? Konuşmuyor. %90 kredi kartıyla çalışıyoruz. Artık tahsilat şeyimiz bitti. O zaman şimdi neye bakmamız gerekiyor bizim? Tahsilatı bıraktıktan sonra üretime bakmamız gerekiyor.
Evet.
Eğer kendimizi geliştirirsek, personelimizi geliştirirsek, fiziksel koşullarımızı geliştirirsek, evet bankalar çok büyük rakip bizim için. Bankalar sigortacılık yapmasın hayali peşinde değiliz biz.
Tabii.
Çünkü bu ütopik bir şey.
O gerçek bir söylemde değil zaten.
Bu ütopik, ha popülerizm derseniz evet, popülist bir yaklaşım. Oy da alabilirsiniz. Ama ben bu sloganın arkasından yürümedim Can Bey. Ben acenteler sigortacılık yapsının üstünde gidiyorum. Ne yapıyorum? Bankaların yalan, yanlış, eksik yaptığı poliçeleri teşhir ediyorum. Nasıl ediyorum? Tahkime gidiyorum. Tahkimde kazandığım şu anda 3 tane dava var. Bankanın yanlış yaptığı poliçelerle ilgili. Bunu her yerde de söylüyorum. Biz bunları kovalayalım. Bankacılar birinci yıl kredi zoruyla poliçe yapıyorlar. %90 ikinci yıl bize geliyor. Çünkü 24 saat bizi arayabilecek kadar rahatlık içerisinde. Biz ona eksik poliçe yapmayız. Biz ona yanlış poliçe yapmayız. Bankacıların kendisi takip etmiyor poliçelerini. Trafik sigortalarını kendileri takip etmiyor. Dolayısıyla biz ütopik bir hayalin peşinden değil de kendimizi geliştirme hayalinin peşinde koşmamızı öneriyorum.
<laughs> Peki o zaman aslında işiniz zor. Dediğiniz gibi hem piyasada bir sizden beklenti çok. Neden? Çünkü bir sigortalılık oranının hani yükselmesi, penetrasyonun artması, bilincin artması. Diğer taraftan hani sizler de biraz da kendi işinizde şey yapıyorsunuz. Bir de tabii buna vurgu da mutlaka yapmak lazım. Hani sizler de şimdi bu sivil toplum kuruluşlarında kendi işlerinizi de ihmal ediyorsunuz değil mi? Yani sonuçta bütün bu şeylere koştur et, toplantılar falan sıkıntı. Kendi işlerinizi en azından ihmal etmeyin bari.
Etmemeye çalışıyoruz mümkün olduğunca. Ben bu işlere girerken eşim ve çocuklarımla konuştum. Dedim ki biraz sizlerden alacağım ben. Acent arkadaşlarımla, sektörle paylaşacağım. Onların onayıyla girdim. Ve biz göreve geldikten sonra bütün acent arkadaşlara şunu yayınladık. Cep telefonumuz bu. Hep bütün telefonlarımızı, iletişim bilgilerimizi verdik. İyi günde, kötü günde arayın. Birlikte yürüyeceğiz biz bu yolu dedik. İnşallah bundan sonraki yürüyüşümüzde arkadaşlarımız bize destek olursa, iyi günde de kötü günde de eleştiride de bize yardımcı olursa ben sektörde önümüzdeki yılların çok güzel olacağına inanıyorum.
İnşallah. Ben de sizi güzel günlere bütün meslektaşlarınızla yürümenizi diliyorum. Çok teşekkür ederiz verdiğiniz bilgiler için. Program ne yazık ki sona erdi. Süremiz uzun olsa da Ne yazık ki bitti.
Yani inşallah seçimlerden sonra tekrar konuşuruz inşallah.
Çok teşekkür ederiz programımıza katıldığınız. İnşallah. Çok teşekkürler. Bir programın daha sonuna geldik. Gelecek hafta farklı konu ve konukla tekrar birlikte olmayı arzu ediyoruz. Hoşçakalın.